Herkese iyi pazarlar sevgili izleyiciler. Her pazar olduğu gibi hafta içerisinde sizin sormuş olduğunuz soruları yorumluyoruz, yanıtlıyoruz daha doğrusu. Özellikle Cuma günü gelen sorular zaten yeterince taze ve sıcaktı. Biz de onlardan seçtik sorularımızı. Değerli ekonomist Bayram Başaran yanıtlayacak. İyi pazarlar Bayram Bey.
İyi pazarlar Özgür.
Evet, hemen ilk izleyicimizle başlayalım. Kedi Neo demiş ki hafta sonu sorulacak soruları bir soruda ben sorayım. Türkiye'nin günlük döviz ihtiyacı ne kadardır?
Yani şöyle yapalım. 73 milyar buradan geliyor. Bir de şeyi tuttuğumuzu düşün. Yani çok basit. Kısa vade dış borcu ne kadar? 181 milyar dolar. Hafta sonları dahi böyle 365'e <laughs> günlük döviz ihtiyacı çıkar. Artı bunun üzerine dış ticaret açığını ekle. Dış açığı ekle. Aylık dış açığı yaklaşık 11 milyar dolar. 11 milyarı da 30'a böl. Orada günlüğünü çıkarırsın. Dolayısıyla günlük her gün 1,5 milyar dolar civarında Türkiye'nin döviz ihtiyacı var her gün. Bu yalnızca bakın ekonomik hayat yürütmek için, dövizi baskılamak için değil. Yani piyasada satıp da dövizi baskılamak için değil. Günlük 1,5 milyar dolar döviz ihtiyacı var. Minimum.
Evet, bu da yanıtımız olsun. Bir diğer izleyicimiz Ozan Birkan. Seçim sonucu kim kazanırsa kazansın ekonominin düzelmesi kaç yılımızı alır? CHP'nin kazanması AKP'nin işine gelir. Moratoryumu CHP karşılar ve başarısız ilan edilir diye düşünüyorum. Hasta kurtulur mu? Doktor Bayram Bey ne dersiniz demiş Ozan Bey.
Şimdi Ozan Bey yanıtımız şu olsun. Bizdeki eğer gerçekten işi ehline verirler de gerekli yasal düzenlemeleri yaparsa Türkiye 1,5 sene içerisinde kafasını kaldırmaya başlar. Moratoriuma falan ihtiyaç duymaz. Doğru yönetimle ve doğru kişilerle. Çünkü eğer doğru hukuki düzenlemeler yapılıp iş ehline verilir ise dünya piyasaları zaten sana kredi açıyor. Bu gelen ekibe kredi açıyor. Yeter ki o ekip kredibili olsun, bağımsız olsun, siyasetten arınmış olsun, ekonomi doğru yönetsin. Eğer buna inandırırsanız dünya piyasalarını, bugün bir ekonomi yönetimi kurulsa, hukuki düzenlemeleri yapılsa, Merkez Bankası bağımsız olsa, müsteşarlıklar tekrar kurulsa, bakanların dışında kalmış olsa, devlet kademesi tecrübelilerle tekrar kurulmuş olsa, alt kademeler de dahil olmak üzere, tamam. Gidip bir roadshow yaparsın bütün dünyada, gelişmiş piyasalarda, kendini finans piyasalarında anlatırsın, onlar sana zaten kredini açar. O kredi açar ama zaten senin moratoriuma ihtiyacın kalmaz. Anlatabiliyor muyum? Ondan sonra devlet bütçesinde disipline edersen ve şu an abuk sabuk yatırımları doğru yola çekersen o zaman problem kalmıyor zaten. O zaman senin moratoriuma ihtiyacın kalmaz. Bir, bir buçuk yıl içerisinde Türkiye kafasını tekrar kaldırır ama 2016'lardaki, 2014'lerdeki, 2011'deki rakamlar hemen gelemezsin. O iş o kadar kolay değil. Bakın unutmayın.
Dünyadaki de Türkiye'deki de her kriz fırsatları da beraberine getirir. Şimdi dünyadaki krizin Türkiye için fırsatları var. Ama bizim fırsatları yanlış yaptığımız işlerden dolayı, yanlış aldığımız kararlardan dolayı işleri de yanlış yapınca krizin fırsatı bırak, krizi büyüterek alıyoruz. Anlatabiliyor muyum? Aynı bir deprem dalgası gibi düşün. Hani zemine bağlıdır. Dünyada bir deprem olur, Türkiye'de bir deprem olur. Ama o depremi zemin ne şekilde algılıyor? 10 şiddetinden mi algılıyor? 12 şiddetinden mi algılıyor? Anlatabiliyor muyum? Bu önemli. Biz şimdi en bozuk jöle zeminde, Türkiye jöle zeminde oraya doğru itiyor, daha da kötüye doğru gidiyoruz maalesef. Ve o depremi, dünyadaki ekonomik krizi biz 8 kat, 9 kat fazla hissediyoruz.
Evet.
Niye? Çünkü ekonomik zemini çok bozduk. Bozmaya da devam ediyor. Hani bunu düzeltecek ekip var mı? Türkiye'de 500 tane ekip çıkar böyle düzelecek. Gerçekten çok iyi ekonomistler var. Tecrübeli, geçmişte bunları yapmış, bu krizlerden Türkiye çıkarmış ekonomistler de var. Tecrübeli. Bunları işin başına getirdiğin zaman zaten Türkiye çıkar. Ama burada asıl olan şey iki tane Türkiye'nin ekonomik krizden çıktıktan sonra bunun devamını sağlaması için iki tane temel fonksiyonu. Bir, eğitim sistemini hemen düzelteceksin. Gerçekten 1926 ayarlarına geri çevireceksin. Ve bunu kimse bozamayacak. İki, adalet sistemini mutlaka mutlaka yeniden dizayn edeceksin. Başka hiç yolu yok.
Evet, bu da izleyicimize yanıtımız olsun. Volkan Aydoğdu. Bayram Bey, Jerome Powell'ın son konuşmasında Growth Recession, büyüme durgunluğu yaşandığı söyledi. Bu terimi ilk defa duyuluyor. Bu durum nedir ve doğru mudur?
Growth recession dedik yani aslında yani bu terim yeni çıkan bir terim ama yani büyük resesyona doğru herkes gidiyor. Anlatabiliyor muyum? Çünkü bu resesyonu herkes yaşayacak abi. Kaçacak hiç kimse yok. Avrupa bir kere hiç kaçamayacak. Amerika zaten resesyonda teknik olarak ama bunun mali piyasada, ekonomilere yansıması önümüzdeki günlerde olacak. Bu alınacak son karar çok önemli. Eğer 75 baz puanın altına alırsa, faiz artırılırsa bil ki dolar değer kaybetmeye başlar. Amerika daha büyük resesyona girer. O zaman resesyondan çıkamaz. Teknik olarak, mali olarak da resesyona girmiş o teknikten çıkar. Ekonomi geneline resesyona yayılmaya başlar. Bu çok net yani. Bunun tartışıcı bir tarafı yok. Dolayısıyla Amerika minimum 75 baz puan artırmak zorunda faizini. Artırmazsa şu an Amerika'da durgunluk yok. Ekonomi teknik olarak aşağı doğru geliyor. Aşağı doğru geliyor. Dolayısıyla zaten teknik olarak şu an resesyonda Amerika. Durgunlukta değil. Şimdi doğruyu göreceğiz. Her şeyi doğruyu görecek. Çünkü bakın merkez bankaları, başkaları da sözlü yönlendirmeyi yanlış kullanıyor. Merkez Bankası'nın en önemli silahı nedir? Birinci sözlü yönlendirmedir. Onu itibarsızlaştırmadan iki yönden müdahale edersin piyasalara, faiz ve parayla müdahale edersin. Şimdi piyasadan para çekerek müdahale edersin. İki tanesi de şöyle, açık piyasa komitesi onun içinde zaten açık piyasa işlemleri piyasadan para çekersin ve para piyasa kuruluna da faizi artırırsın. Bunlar en önemli silahın ama sen birinci en önemli silahını şu an kötü kullandın. Kötü kullandın. Amerika'da, Avrupa Birliği'de enflasyon %2'lere, 2,5'lara geldiği zaman bu kararları almış olsaydı, özellikle Amerika için söylüyorum, Avrupa hala alamadı. Almış olsaydı resesyona girmeyecekti Amerika. Bunun rakamlar zaten belli ediyor ve biz de Amerika'daki ekonomistler de bunu bir senedir söylüyoruz.
Aynı şey Avrupa Birliği'ne gelecek.
Evet.
Avrupa Birliği hala ayak duruyor. Daha da kötüye gidecek Avrupa Birliği. Bakın daha da kötüye gidecek. Kış orada çok çok sert geçecek. Yani çok çok sert geçecek derken enflasyonu bizim kadar olmayacak. Çünkü onlar enflasyonu bilmiyorlar. Şimdi enflasyonu yeni tanıştılar. Fakirleşmeyi yeni tanıştılar. Bir de mal bulamayacaklar. Daha da sert geçecek. Avrupa'nın da Amerika'nın da resesyon kaçma, Amerika'nın biraz var ama Avrupa'nın resesyondan kaçma şansı hiç yok maalesef.
Evet, bu da izleyicimize yanıtımız olsun. Yasin Gümüşoğlu demiş ki İsviçre hükümeti gizli hesapları olanları açıklayacağını bildirdi. Türkiye'ye döviz girişi olur mu? Ne kadar giriş olur demiş.
Ya olmaz. Bakın arkadaşlar şu bu yanlış yönlendirme. Dün ben o haberi izledim. Tamam mı? Şimdi bir AK Parti diyor ki, ismini vermeyeyim. Yurt dışında da 200 milyar doları var Türklerin. İyi de kardeşim bu 200 milyar doları Türkiye'den götürenler kimler? Bir. İki, herkes vergisini verdiği parayı istediği yere götürür kardeşim. Buna engel koyamazsın. Vergisini verdiği para adamın kendisinde helal parasıdır. Hiçbir şey diyemezsin. Vergisini vermeyenler varsa onlar götürse bunlar çağırabilirsin. Bunlar kara paradır zaten ya da gayri resmi paradır. Bunları çağırabilirsin. Var mı çağırabileceğin? Yok. Peki bu dönemde kimler para götürdü? Hani beşli müteahhitten Londra'da 7-8 milyar poundluk cadde alanları çağırsanıza. Onları çağırın o zaman. Nerede onlar abi? Onların paraları nerede? 203 milyar dolarlık ihale verdin ya. Çağır o zaman onları. Şimdi bunlar sanayiciyi kötüleme başlar. Sanayici kötüleyemez çünkü. Sanayici gönül işi. Sanayici adam fabrikasını 40 yıl 50 yıl devam ettirir. Müteahhit gibi 2 senede 3 sene cebine parayı koyup gitmez. Adam fabrikayı söküp götürmüyor. Adamın fabrikası burada. O adama niye diyorsun? Niye o adama yükleniyorsun? Yanlış hedef gösteriyorsun. Şimdi hedef şaşırtmaca yapıyorlar. Kendi adamlarını aklamak için, torpilli ihale verdikleri adamlarını aklamak için sanayici yurt dışına para götür diyorlar. Ya kardeşim sana güvenmediği için insanlar götürmüş olamaz mı? İki, götürenler kimler? Açıkla o zaman. Açıklayın kardeşim, açıklayın, şeffaf olun. Ama hiçbir rakamınız doğru değil. Sürekli manipülasyon yapıyorsunuz. Ankara sürekli manipülasyon yapıyor. Açıklamıyor. Doğruyu söylemiyor Ankara. Devleti yönetenler halkına doğruyu söylemiyor. Çıksınlar açıklasınlar ya.
Evet.
Ki adam vergisini vermişse bu paranın, ona diyemezsin, istediği gider ülkede yatırım yapar. Nasıl yabancı sermaye Türkiye'ye göre yatırım yapıyor? Sen de gidersin İsviçre'de veya başka bir yerde yatırım yaparsın. Bu finansal yatırım da olabilir. Sanayi yatırımı olabilir, ticari yatırım da olabilir. Buna bir şey diyemem ama vergisi vermeyeni tut kulağından getir.
Evet, bu da izleyicimize yanıtımız olsun. Osman Munar, Akkuyu'da tam olarak ne oldu? Tahmini olarak da olsa detaylı olarak hafta sonu açıklamanız mümkün mü diye bir soru yöneltmiş. Ki biz videolarımızın çoğunda siz bunu yorumlamıştınız.
Şimdi
Şimdi soru olarak alalım.
evet. Şimdi Akkuyu'da yapılanlar baştan sona yanlış ama şunu da söylüyorum. Neden? Sonucu bir tek biliyoruz. Arada neden olduğunu bilmiyoruz. Neden Ruslar hisse devri yapıldı? Niye abi? Bir ülkenin nükleer enerji tesisinin hissedarı neden tamamını Ruslar alır?
Bana bizi izah etsin. Ben bunun mantığını bulamadım. Bulabilen varsa birisi anlatsın. İmtiyazlı sistem var mı? Yok. %50'den fazla Ruslara geçti. Ruslar yönetecek. Ya bu ülkenin nükleer tesisini yabancılar yönetir mi ya? Bu Osmanlı'nın son dönemine benziyor. Osmanlı son döneminde nasıldı? Genelkurmay Başkanı Alman, kuvvet komutanları Alman, generaller Alman. Peki Osmanlı nasıl yönetilir abi? Asker böyle yönetilir mi? Stratejik bir kurum. Nükleer tesis stratejik bir kurum. Ondan Osmanlı bütün savaşları kaybetti. Darmadağın oldu. Ve sen şimdi ya bir ülkenin nükleer tesisi yabancılar verir, kurdurursun, verirse parasını gider. İşletmede eğitimini yapar, vesairesini yapar. Kritik durumlarda gelir, bilgi alırsın karşılıklı. Ama yönetimini veremezsin. Hisselerini hiç veremezsin. Adam orası şu anda hisselerini verdiğin için 49 ya da 50 her neyse 50 burası Rusların toprağı oldu. Nasıl olacak şimdi? Ruslar burada istediği gibi at koşturabilir. Her şeyi savaş gemilerine getirebilir. Sen ne diyeceksin? Ben diyecek ki ben kritik parça getiriyorum buraya diyecek savaş gemisine. Ne yapacaksın şimdi? Ha böyle bir saçmalık var mı ya? Bunun mantığı yok. Orada kimse bilmiyor. IC grupta anladığım kadarıyla parasını o da çekildi şeyden, oradan. Şimdi orada ne olup bittiğini bilmiyoruz. Devlet çünkü dediğim gibi hiçbir şey açıklamıyor. Halkına doğruyu anlatmayan bir siyasi yönetim var. Bir siyasi akıl var. Anlamıyorum. Niye saklıyorsunuz halktan? Ya dövizin nereden geldiğini bile açıklamıyor. Bu anlaşılır bir şey değil ki. Kur korumalarına ne kadar mevduat, kur koruma mevduat ne kadar faiz vereceksiniz diyoruz. Soruyoruz. Açıklayamayız. Nasıl açıklamasın ya? Kimin parasını veriyorsun sen abi? Böyle bir şey yok.
Evet, bu da izleyicimize yanıtımız olsun o zaman. Son sorumuz Engin Önder'den geliyor. Gram altın için düşünceniz nedir hocam? Dolar endeksi yükseldikçe emtiyacıların kaybı artıyor. Daha da değerlenecek gibi duruyor.
Sonsuz kayıp ve sonsuz kazanç yok. Tamam mı? Bunun zamanı iyi belirlememiz lazım. Biz ne diyoruz? Diyoruz ki altın fiyatları dünyada yılbaşından sonra yükselecek. Yani 2023'te altın fiyatları yükselmeye başlayacak. Niye? Çünkü bu kriz derinleşecek. Yine söylüyorum. Amerika'nın faiz artımı nereye kadar gidecek bunu görmek lazım. Faiz artışı durduğu yerde itibaren altın tekrar çıkmaya başlar. Eğer Amerika'da resesyon devam ederse altın çıkar. Avrupa Birliği ekonomisi kötüye giderse altın çıkar. Tek güvenli yol bu. Altın. Yapacak hiçbir şey yok. Şu anki emtia fiyatlarındaki gerileme bana sorarsanız finansal piyasalardaki çalkantıdan dolayı. Ama önümüzdeki dönemde bence emtialar tekrar yükselecek.
Evet, bu da izleyicimize yanıtımız olsun. Hafta sonu sorular sizden geliyor. Bayram Başaran da yanıtlıyor demiştik. Bugünlük bu kadar diyelim o zaman. Değerli yanıtlarınız için çok teşekkür ediyorum. Bizleri izleyen izleyicilerimize de çok teşekkür ediyorum. Pazartesi günü yeni verilerle biz yine burada olacağız. Görüşmek üzere diyorum.
Dik. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi hafta sonları.